Seçimler yaklaşıyor. Siz seçim programlarını okumayın diye ben özet olarak bugün Die Linke'nin seçim programını özetliyorum. Birincisi ekonomi ve fiyat kontrolleri ile ilgili. Devlet piyasaya müdahale edecek. Bunu seçim programlarında yazmışlar. Yani temel gıda ürünleri ve hijyen ürünlerinden alınan KDV kaldırılacak. Tamamen kaldırılacak. Bu da şu demektir. Bu fiyatları %7 veya %19 düşürecek. Ayrıca düşük gelirli haneler için ucuz bir elektrik kotası sağlamayı hedefliyorlar. Fazla tüketenler tabii ki daha fazla ödemek zorunda kalacak. Peki bunu nasıl finanse edecekler? Bunun finansmanı için zenginlerden geçici olarak bir enerji dayanışma vergisi, also Energiesoli alınacak ya da almayı planlıyorlar. Konut politikasında da seçim programlarında şu yazıyor. Ülke genelinde bir kira üst sınırı getirilecek ve kiralar sadece artışı sınırlamakla kalmayacak, bazı durumlarda düşürülecek. Ayrıca kira artışları 6 yıl boyunca yasaklanacak. Bu şekilde yazıyor seçim programlarında von den Linken. Kira sözleşmelerindeki otomatik kira artışları tamamen kaldırılacak, yani yasaklamayı hedefliyorlar. Gelelim eğitime. Eğitimle ilgili ev ödevlerini tamamen kaldırmayı planlıyorlar. Seçim programlarında bu şekilde yazıyor ve özel okullar desteklenmeyecek. Ayrıca yeni özel okullar açılmayacak, yani yasaklanacak. Ve tüm öğrenciler için tek tip okul hedefliyorlar. Yani keine Hauptschule, Gymnasium, Realschule mehr. Ve ders kitapları ücretsiz olarak öğrencilere temin edilecek. Gelelim öğrenci kredisi ve bursa, yani BAföG herkes için olacak diyorlar. Ebeveynlerin geliri fark etmeksizin verilecek ve yaşam maliyetine göre ayarlanacak. Sıra göç ve asyl politikasında sığınma hakkı temel bir insan hakkıdır ve hiçbir şekilde sınırlandırılmamalıdır yazıyor seçim programlarında. Ve AB, yani Avrupa Birliği Sınır Koruması EU Grenzschutz yerine Avrupa çapında bir sivil arama kurtarma programı oluşturmak istiyorlar. Ayrıca burası çok önemli. İklim değişikliği ve yoksulluk nedeniyle göç edenler de sığınma hakkına sahip olmalı diyor Die Linke. Ve mültecilerin barınma masraflarını tamamen federal hükümet üstlenmeli diyor. Böylece belediyeleri rahatlatmak, yani mali anlamda rahatlatmak istiyorlar. Tüm bu reformlar zenginlerden alınacak vergilerle finanse edilecek yazıyor seçim programlarında. Die Linke'nin seçim programının özeti bu şekilde.